On a bossé euh, tout au long de cette semaine. Le coach a mis des tactiques en place et on, on les a respectées. Euh, je suis vraiment content de cette victoire.
Ee, öncelikle herkesin bu galibiyetten mutlu olduğunu belirterek başlamak istiyorum. Çünkü bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Bütün hafta boyunca buna hazırlandık, buna çalışmıştık. Ee, hocamız da bize taktiksel detaylar vermişti ve biz de bunlara saygı duyarak, bunlara da, e, bu e, plana sadık kalarak bunu hak ettik.
Et pour ça, je suis vraiment reconnaissant.
Ee, şu anda yüzde yüz e, adapte oldum diyemem ama bütün takım arkadaşlarım bu konuda bana yardımcı oluyorlar ve bana e, bu konuda rahatlatıyorlar. Bunlar hepsi bu, bu manada da onlara teşekkür etmek istiyorum.
Maç sonunda kendisine muhteşem bir alkış.
Ee, öncelikle onları e, sevdiğimi söylemek istiyorum aynı zamanda. E, bu desteklerinden dolayı da onlara teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bize güç veriyorlar, bize destek veriyorlar. E, bu konuda bizi motive ediyorlar. E, bu manada teşekkür ediyorum.
İlk e, basın toplantısına.
Donner à fond, j'ai pas réfléchi, j'ai joué mon football que je connaissais.
Hı hı. E, takım arkadaşlarım bu konuda bana yardımcı oldular ve e, antrenörümüz beni bu konuda itekliyor, bana destek oluyor diyebilirim. E, taraftarlarımız da destekleriyle bu konuda bize yardımcı oluyorlar. Ama ben çok fazla bu konuda e, düşünen veya şey yapan birisi, e, kafa yoran birisi değilim. Sadece bildiğim futbolu sahada gösteren, uygulayan birisiyim.
J'ai beau euh, l'assist avec eux.
Ee, öncelikle taraftarlarımıza, öncelikle taraftarlarımıza teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bize gerçekten güç veriyorlar. Ee, alkışları için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu konuda çok te- teşekkür ederim ve asistimi de onlara armağan ediyorum.
Euh, il me donne la force, il me donne beaucoup la force. C'est pour ça que je dis merci.
Ee, ona öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bana gerçekten destek oluyor. Ee, bazen bir anlamadığım bir nokta olduğunda bana açıklıyor. Bana bu konuda yardımcı oluyor, güç veriyor. Ee, ona teşekkür etmek istiyorum burada.